Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle galiba ilk çeken hiçbir YouTuber çekmedi galiba. Bir bakalım bu ne oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün onu oynayacağız. Bence başka bir YouTuber çekmemiştir. Hiç de görmedim. Yani ilk YouTuber biz olabiliriz arkadaşlar. Bugün sizlerle gene ilk önce kim başlasın?
Taş kağıt makas.
Arkadaşlar zaten anlatmaya gerek yok. Birazdan göreceksiniz.
Evet. Hayır ben şöyle ben anlatabilirim. Mesela şöyle bu bizim odamızdan bir eşya seçeceğiz ve bunun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Evet,
böyle bir oyun. Hadi taş kağıt makas yapalım. Ebe kim olduğuna karar verin.
Üçe,
Hayır, üçe kadar değil. Tamam. Ah, yendi.
İki oldu, yenemez zaten. Bak bir daha yapsak bile yenersin.
Yendim. Şimdi sen odadan çıkacaksın. Ben bir eşya bulacağım.
Kamerayı elinde tut.
Tamam. Şöyle. Kuzey sakın dinleme. Arkadaşlar ben buldum. Şunu. Bir tane kutu. Kuzey yapmıştı. Tamam. Bunu tuttum. Kuzey gelebilirsin. Eşya tuttum.
Arkadaşlar gelin merhaba.
Ben görüyorum ama sen göremiyorsun.
Yuvarlak mı?
Hayır.
Üçgen mi?
Hayır.
Hayvan mı?
Hayır.
Büyük bir şey mi?
Yani orta.
Renk?
Mavi. Pek mavi sayılmaz. Mavi var, sarı var, siyah, kırmızı var.
Mavi var.
Sarı. Yok o değil. Arkadaşlar Kuzey bunu tuttu.
Bu değil mi?
O değil. Ama o değil.
Bu?
Hayır, o değil.
Şaban.
Mavi, sarı, mavi, sarı, siyah, kırmızı. Evet bildin. Kuzey bildi.
Arkadaşlar şunu göstermiş.
Evet. Şu.
Gördüler. Arkadaşlar
şimdi ben çıkıyorum odadan.
Arkadaşlar
şimdi.
Arkadaşlar şimdi hiç bilemeyeceği bir şey sizsiniz arkadaşlar. Yani tuttuğum renk sizsiniz. Yani kamera. Bitti, gel.
Geldim. Yuvarlak mı?
Yuvarlak değil.
Büyük mü?
Çok değil.
Dikdörtgen mi?
Yarısı o, yarısı o.
Cam?
Değil.
Bu? Bu eşya. Orta mı? Orta mı? Bu? Rengi ne?
Siyah gri.
Siyah gri. Bu mu? Bu? Siyah gri değil.
Arkadaşlar. Onun değil. Hiçbiri değil.
Siyah gri olan başka bir şey yok ki.
<laughs>
Bu.
Ne?
Bu kablo.
Değil.
Bu?
O değil.
Aha bu.
O da değil.
Ne?
<laughs> Pes mi ediyorsun?
Aa, ne şeklinde?